Merhaba genç yetenekler, ben Ekrem Pehlivanoğlu, spor uzmanı. Bugün sizlere futbol hakkında genel bilgiler sunacağım. Futbol geçmişten günümüze kadar yer alan, karşılıklı iki takımdan oluşan on birer kişiyle birlikte oynanan bir spor oyunudur. Buradaki amaç üç direk arasından topu sayıca üstün olan sağlayan kişilerin gol atmasıdır. Futbolda topun kale direklerinden geçmesine gol ismi verilir. Bununla birlikte futbolda geçmişten günümüze kadar biraz tarihine değinmek istiyorum. Futbol tarihinde milattan önce iki yüz ve üç yüz yıllarında Çin'de oynandığı görülmüştür. Ancak modernize edilmiş şekli bin sekiz yüz altmış üç yılında İngiltere'de yer almıştır. İngiltere'de futbol oynadıktan sonra bütün Avrupa'ya, hatta dünyaya modernize edilmiş bir şekilde gelmektedir. Futbolun Türkiye'deki yerine gelecek olursak, futbol Türkiye'de en popüler spor dallarından biridir ve çokça sevilmektedir. Başarılarla birlikte futbolun seyri bir hayli artmaktadır. Galatasaray'ın almış olduğu UEFA şampiyonluğu, iki bin ikide Dünya Kupası'nda kazandığımız üçüncülük, iki bin sekiz Avrupa Şampiyonluğu'nda kazandığımız üçüncülük, bunlar takım sporları adına en başarılı olan ve günümüze kadar sürekli övündüğümüz güncel başarılarımızdır. Futbolda teknik bilgiler genellikle ayak içi pas, göğüs kontrol, kafa vuruşları gibi birçok unsurlar içinde bulunmaktadır. Burada en önemli kısım ise tartışmasız şuttur. Şutu iyi atan ve en iyi şekilde sergileyen oyuncular futbolda üstünlük sağlamakla birlikte gol vuruşunu gerçekleştirirler. Teknik kısmında ayak içi, aynı zamanda ayak üstü kontroller de mevcuttur. Futbolda taktik kısmında bilmemiz gereken geçmişten günümüze kadar birçok taktiğin değiştiği mevcuttur. Bunların arasında sadece dört dört iki veyahut da dört üç üç değil dört iki üç bir şeklinde saha dağılımları da mevcuttur. Burada bilinmesi gereken en önemli kısım kalecilerin kalede mevcut olduğu için sadece on kişi üzerinden taktik kısımlarını belirtmesidir. Futbolda en önemli kısımlardan bilgisi araç ve gereçlerdir. Elimde bulunmuş olduğum futbol topunun ağırlığı FIFA'da belirlenen kurallar doğrultusunda ortalama dört yüz on ile dört yüz elli gram arasındadır. Sahanın ölçüleri ise uzunlukları yüz yüz on metre ile genişlikleri altmış dört ile yetmiş beş metre civarındadır. Kalenin ise uzunluğu iki kırk dört, yerden yüksekliği ise yedi otuz ikidir. Aynı zamanda penaltı noktası diye belirlemiş olduğumuz nokta ise on bir metredir kaleye uzaklığı. Sadece kalecinin belirli alan içerisinde ellerini kullanabilmesidir. Diğer kısımda ise sürekli ayakla oynanmaktadır. El, kol diğer kısımlarla dokunulduğu takdirde faul sayılmaktadır. Günümüzde futbolda kurallar sürekli değişmektedir. Hatta V A R sisteminin, video yardımcı hakem sisteminden, hakemlerin çoğunluktan, sürelerin artırılmasından, berabere biten gibi birçok özel turnuvalarda düzenlenen belirli kurallar mevcuttur. Yüzeysel olarak geçecek olursak bir müsabaka toplam doksan dakikadır. İlk devre kırk beş, ikinci devrede kırk beş olmak üzere müsabaka tamamlanır. Ancak istenmeyen olaylar durumunda sakatlıklar ve benzeri gibi süre uzatılmaktadır. Devre arasında ise dinlenme aralığı toplam on beş dakikadır. Burada bilinmesi gereken futbol diğer branşlara özenle farklıdır ve sürekli süre devam etmektedir. Sürenin durumu söz konusu değildir. Sadece ilaveler mevcuttur. Futbolcular genellikle aerobik ve anaerobik olarak iki şekilde kendilerini performanslarını sahaya sergilemektedir. Özellikle profesyonel futbolcuların hafta içi yüklemeleri beraber teknik, taktik bilgilerin yanında fiziksel kondisyonların yanında müsabakalara hazırlanmaktadır. Burada bilinmesi gereken önemli unsur bazı durumlarda istenmeyen sakatlıklar da mevcuttur. En önemli unsurlardan biri futbolda bilmemiz gereken de faydalarıdır. Futbol zihinsel, fiziksel ve sosyalleşme açısından birçok faydaları mevcuttur. Kişilerin kendini geliştirmesi, özgüvene sahip olması gibi birçok faydaları mevcuttur. Evet genç yetenekler, bugün sizlere futbolun tarihini, teknik, taktik, aynı zamanda saha bilgilerini anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.